Ama ahir zamanda her şey sırasıyladır. Yani kardeşimiz telaş etmesin. Önce bir mehdiyet e, küçük sayıda, az sayıda insanla uzun süre bir tebliğ yapacak.
İnşallah.
Ve halkın bayağı bir kısmı buna karşı duyarsız kalacaklar. Bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Peygamberimiz söylüyor. Ben söylemiyorum.
Evet inşallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yıllarca duyarsız kalacaklar. İftira atılacak Mehdi'ye, talebelerini ezmeye kalkacaklar, Mehdi'yi ezmeye kalkacaklar, hapse sokmaya kalkacaklar. Her türlü anormallik olacak, toplum bozulacak. Bütün İslam aleminde ve bütün dünyada böyle olacak. Mehdiyet üç yüz on üç kişi olduğu hadislerde o kadar fazla belirtiliyor ki.
Evet.
Kiminde işte e, şu, şu şekildedir, kiminde bu şekildedir. Ama hepsinde üç yüz on üç sayısını görüyoruz.
Evet.
Ama çok fazla sayıda hadis var. Ve insanlar diyor Hazreti Yusuf gibi e, Mehdi'ye karşı tavır alacaklar. Yani Hazreti Yusuf'un karşılaştığı olaylarla Mehdi karşılaşacak anlamı çıkıyor.
İnşallah.
Hazreti Musa gibi diyor, o da diyor tehdit altında yaşayacak. Bunun sebebi ne biliyor musun? Toplumda bu iyice bir tahakkuk etsin. Yani Mehdi'nin ne kadar uğraştığı, ne kadar emek verdiği ve insanların da ne kadar duyarsız kaldığı bir iyice bir anlaşılsın.
Hı hı.
Çünkü yarın bir gün çıkar insanlar der ki biz bilsek hemen yapardık. Anında yapardık. Ben Mehdi'nin zuhur ettiğini bilsem, İslam'ın hakimiyetine imkan olduğunu bilsem niçin yapmayalım?
Evet.
Ee, yani canımızla malımızla peşinden giderdik dememeleri için dememeleri için Allah böyle bir ortam meydana getiriyor. Bakın bütün Mehdi'nin alametlerini çıkarttı Allah.
Hı hı.
Tamamını. Kimsenin itirazı yok. Edecek gibi.
İnşallah.
yedi bin yıllık bir ölçüyle de net tarihi de vermiş.
Evet.
Bediüzzaman da Mehdi'nin geleceğini kesin dille açıkla belirtiyor. Kendisinden sonra geleceğini, yapacağı görevleri de belirtiyor. Yani Nur talebelerinin de hiçbir itirazı olamaz.
İnşallah.
Diğer kardeşlerimizin hiçbir itirazı olamaz. Ama bu bir kader işte. Buna rağmen Allah insanların epey bir bölümünün basiret ve ferasetlerini kapatacak bu konuda ve fark edemeyecekler. Bu Mehdiyet'in şanındandır, gücündendir. Yani hemen fark edilse Mehdi, hemen kolaylık sağlansa, hemen destek sağlansa o zaten o Mehdi olamaz.
Hmm, doğru, evet.
Yani Mehdi olması için epey bir süre, yani Cenab-ı Allah'ın takdir edeceği epey bir süre çile çekmesi, zorluk içinde yaşaması ve emek vermesi lazım. En kıymetli zaman odur işte Mehdi için.
İnşallah.
Eğer böyle bir zaman olması, Mehdi, mesela Mehdi çıksa, yetmiş dokuzda çıkar çıkmaz hemen tanınsa, hemen herkes ona iltihak etse, e bunu herkes yapar.
İnansa tabii. Evet.
Yani Mehdi'nin neden dolayı o zaman makamı?
Tabii.
Evet.
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Tabii mantıklı olarak evet.
Yani değil mi? Allah adalet sahibidir. Allah Mehdi'ye muazzam çile çektiriyor. Zorluk ortamına istiyor. Niçin? Cenab-ı Allah ahirette insanları bütün böyle saf saf imamlarından topladığında Mehdi'yi de getirecek, diğer peygamberleri de getirecek. Kaç yıl tebliğ yaptın diyecek. Mehdi'ye soracak. Ya Rabbi diyecek mesela on beş yıl yahut yirmi yıl yahut yirmi beş yıl ne kadarsa tebliğ yaptım diyecek. Ne zaman fark edildin? Mesela otuz beşinci yılda fark edildim. Hı hı. Fark etti insanlar beni diyecek. O arada hangi çileleri çektin diyecek. Ya Rabbi diyecek işte beni hapsettiler. Bana iftira attılar. Bana en yakın insanlarımdan bile, yakın bildiğim kişilerden bile, hatta Müslüman kardeşlerimden bile acı geldi, ızdırap geldi.
İşkence.
Hı hı. E mesela İstanbul'daki o hadislerde belirttiğin, belirtilen, geleceğini belirttiğin hoca çıktı ya Rabbi diyecek. Zuhur etti, senin belirttiğin, hı hı. Peygamberimiz vesilesiyle bizlere bildirdiğin o hoca çıktı. O e, yobaz görevini yaptı ve benim aleyhimde faaliyet yaptı diyecek.
İnşallah.
Çünkü İmam Rabbani söylüyor bunu. İstanbul'da bir alim kılıklı şahsın Mehdi'ye karşı mücadele edeceğini.
Hı hı.
Yani çok sarih olarak anlatıyor ve bunu İmam Rabbani naklediyor. Çok önemli gördüğü için bu kısmı almış.
İnşallah.
Bakın bir kuyruklu yıldızın, Lulin kuyruklu yıldızını çok önemli olarak almış.
Evet.
Öbürlerini diyor hadislere gönderiyor, gönderme yapıyor. Hadislerde var diyor. Çok fazla alamet olacak diyor Mehdi'nin zuhurundan önce. Ama kendi zamanında hiçbir alamet zuhur etmediği için
Yani geldi nasıl gelsin?
gelmeyecek diyor. Yani bu bundan tabii ne olabilir?
Tabii tabii.
Yani on sekiz yıl ge- geçmiş, hiçbir alamet çıkmamış.
Tabii.
Halbuki rivayette daha ilk çıkmasıyla beraber alamet beş başlıyor. Yani gök gürültüsü mesela büyük bir e, gibi ses çıkaran büyük bir patlama olacak diyor. Ve alevden ve aydınlıktan her yer aydınlanacak. İnsanlar gündüz oldu zannedecek diyor. Bir kere bu yok.
Evet. Evet. İnşallah.
Kabe işgal edilmemiş, Fırat'ın suyu kesilmemiş, Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulmaları olmamış. Hiçbiri olmamış.
Hiçbir şey olmadı.
E böyle bir alim ne der? E tabii ki çıkmadı diyecek.
Çıkmadı diyecek tabii.
Çıkmadı diyecek. Ama en hayati noktaya, iki hayati noktaya, biri Lül'ün kuyruklu yıldızına dikkat çekmiş ki o mübareğin dikkat çekmesinden dolayı biz fark ettik zaten. Yani en de, muazzam detayı o vermiş.
Maşallah.
Yani diğer alimlere nazaran en çok. Ama hadislerde bu zaten var. Açıkça var.
Evet.
Ama o çok üstünde durmuş.
Maşallah.
Bir de o İstanbul'da çıkacak o yobazın üstünde durmuş. Yani Mehdi'ye karşı muhalif hareket edecek. Demek ki böyle birisini küfür destekleyecek, dinsizler destekleyecek, Mehdi'ye karşı onu yönlendirecekler.
Hı hı.
Ve o da vazifesini yapacak kaderde.
İnşallah.
Yani o da o vazifeden kaçamaz.
Bir daha dünyaya gelse o yobaz yine bu görevi yapar.
İnşallah.
Bir daha gelsin yine yapar. Kaderi öyle onun. Onun vazifesi onu yapacak.
İnşallah.
Bütün bu safhalardan şu an süratle geçiyoruz. Mehdi'nin Mehdi'nin anlaşması için Said Nursi diyor ki, ta ki diyor avamın çabuk ifade olunabilen akıllarında diyor izdifam oluşmasın diyor, şüphe oluşmasın. Yani çok çabuk şüpheye kapılır insanlar diyor. Ahir zamanda diyor ondan değil diyor, yirmiden bir kişiye bile diyor itimat olmaz diyor, güven olmaz. Bu kadar toplum bozulur diyor. Bu duruma, bu halata karşı diyor, yani bu genel duruma karşı sabır, metanet ve hamiyet İslamiye gerekir diyor bakın. Sabır, metin olmak, sabır, yani olaylar şiddetli olacak için. Bak sabır zamana karşı mücadele denir sabır diye.
Hı hı.
Yani bir saniye sabır denmez.
Tabii.
Uzun süren bir şeye sabır denir. Bakın.
İnşallah.
Metanet olması için olay olması lazım. Yani korkutucu, dehşet verici olaylar olması lazım. Buna metanet denir.
Ki metanetli davranabilesin.
İnşallah.
Metanet.
Evet.
Saldırılar, iftiralar, hakaretler, hapisler, sürgünler, suikastler hepsi.
İnşallah.
Metanet ve hamiyet İslamiye, yani coşkunca İslam'a sarılma şevki ve kararlılığı. Yoksa diyor akim kalır ve zarar ver diyor. Yarım kalır ve zarar ver diyor. Ama Mehdi'de akim kalma olayı yok zaten.
İnşallah.
Sadece bilinsin diye söylüyor. Bakın diyor avamın çabuk ifade olunabilen akıllar da diyor ta ki bu hizmet başka maksatlara diyor hizmet ettiği şeklinde bir şüphe meydana gelmesin. Yani halisane olduğun bu mücadelenin tahakkuk etsin.